Bismillahirrahmanirrahim. Havar Xuda و Peygamber cevge hasad و بخیل betinde. Havar Xuda و Nebiya Peygamber و Ashabiye. Bugün Cuma günü ayın on üçü ve Ocağın on üçü iki bin yirmi üç sizin ilk sizin kurşunuzu dökeceğim. Söyleyen kişileri ismini zaten yazmışım, buradadır. Ve hepiniz için niyet ediyoruz. Tüm söyleyen söylemeyen kişiler, kim açarsan o nazar niyazdan korusun, kötülükten korusun, bütün ne varsa onların üstünden uzaklaşsın. Bismillahirrahmanirrahim. Herkes için niyet ediyorum ve niyet ettik. Bismillahirrahmanirrahim. Havar Xuda ve Peygamber çevge hasad و بخیل betinden. Kul euzu rabbil felaki min şerri ma halaki min şerri gâziki izâ vekebe min şerri nefasati fil ukadi min şerri hasidi ve izâ hasaden. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbin nasi melikin nasi ilahin nasi min şerri vesvasi khinnasi ellezî yuvesvisu fi suduri nasi minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyşi ilafihim rahlete şitai ve sayfi felyabudu rabbe hazel beyte ellezî et'amehum min cu'i amenehum min gavfi. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ehbi lehbi ve tebbet ma agna anhu maluhu ve ma kesebe. Seyasla naran zaten lehebi ve emeratu hamaleten hatabi fi ciddiha hablu min mesedi. Bismillahirrahmanirrahim. İza ca'e nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhuluna fi dinillahi efvaca fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kana tevaben. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyşi ilafihim rahlete şitai ve sayfi felyabudu rabbe hazel beyte ellezî et'amehu min cu'i amenehu min gavfi. Ya ilahi Rabbi, hepiniz için niyet ediyorum. Tüm nazar, niyaz ne kötülük varsa sizden uzaklaşsın. Sizin için döküyorum. Kim açarsa, kim dinlersen onlardan hiçbir şey iğne ucu kadar kötülük kalmasın. Hepiniz için niyet etmişiz. Kurşunumuzu döküyoruz. Allah'ın izni ile şifa olsun. Hevar Xuda و Peygamber çevge hasad و بخیل و betim de. Ve kurşunumuzu döktük arkadaşlar. Ben evde değildim. Bu hafta dök, bu geçen hafta dökmedim. Bu hafta döktüm. Görüyorsun nasıl sıçradı nereye kadar. Aynayı da zaten çatlamıştı. Gene daha berbat çatladı. Sıçradı her tarafa, yere kadar sıçradı arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Umarım size şifa olur. Bismillahirrahmanirrahim. Male maldar avetin se fakir ucara fakir ucara afandın cefandın. Avetin kurba ve xulama kera fera ve cina beravet. Kete kire kera ve vezel kandın niskunu ke fatavil hefkirin. Ya ilahi ya Rabbi, ne varsa kötülük üstünüzden kaldırmayı ve kötü insanları sizin üstünüzden böyle uzaklaştırmayı, sizin etrafınızdaki kişiler, kötü kişiler, kötü huylar, İns ve cinsleri bütün herkesi sizden uzaklaşıyoruz hafifletmeye ve şifalamaya. Bir de arkadaşlar özel isteyen kişileri bana söylersen onlara özelde dökebiliyorum. Kim istiyorsan. Hepinize şifa olun ve mutluluk olun, mutluluk dolu olun, sevgi dolu olun. Ve ne niyetleriniz varsa umarım hepsi gerçekleşir arkadaşlar. Alma verme dengesi için abone olsun, sevinirim, mutlu olurum. Bir falcı anne için çekiyorum. Bir de falcı anne karışık fallar. Hepinize şifasını bulun. Sizi çok seviyorum. Hayırlı günleriniz, hayırlı cuma, hayırlı cumalar arkadaşlar. Sizi seviyorum.